Birçoğumuzun en sevdiği yiyeceklerin başında çikolata geliyor. Çikolatanın ham maddesi olan kakaonun üretim süreci ise çikolata kadar tatlı değil. Kakao üretiminin karanlık geçmişi sömürgeciliğin başlangıcına denk geliyor. Ancak o zamandan bu yana birçok şey değişmedi. Kakao işçileri hala zor şartlarda çalıştırılıyor, çocuk emeği ve bedeni sömürülüyor. Chicago Üniversitesi'nin yaptığı yeni bir çalışmaya göre dünyanın en büyük kakao üreticisi olan Gana ve Fildişi sahilinde beş on yedi yaşındaki çocukların yüzde kırk üçü tehlikeli işlerde çalışıyor. Tehlikeli işler gerçekten tehlikeli. Kakao üretiminde keskin aletler kullanılıyor ve işçiler gece çalışmak zorunda kalıyor. Ayrıca kimyasal zirai ürünlere maruz kalınmış oluyor. Dünyada bir nokta altı milyona yakın çocuğun kakao işçisi olduğu tahmin ediliyor ve yarısı sadece bu iki Batı Afrika ülkesinde yer alıyor. iki bin birde Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin baskısıyla dünyaca ünlü çikolata üreticileri Batı Afrika'da çocuk işçi kullanan çiftliklerden kakao temin etmeyeceklerine dair anlaşma imzaladı. Aradan yirmi yıl geçmesine rağmen Nestle ve Mars gibi hiçbir üretici ürünlerinde bulunan kakao üretiminde çocukların çalışmadığını garanti edemiyor. Üreticiler iki bin beş, iki bin sekiz ve iki bin onda verdikleri durumu kademeli sonlandırma tarihlerine hiçbir zaman uymadı ve hatta çocuk işçi sayısında ciddi bir artış yaşandı. Sadece Gana ve Fildişi sahilinde iki bin sekiz ve iki bin on dokuz yılları arasında çocuk işçi oranı yüzde otuz birden yüzde kırk beşe yükseldi. Dünyada ise bu oran on yılda yüzde on dört arttı ve küresel üretim yüzde altmış ikilik bir artışla genişledi. Şirketler bu durumdan avantaj sağladıklarını reddediyor ve çocukların çalıştığı çiftlikleri denetlemenin zorluğundan dem vuruyor. Ancak endüstrinin toplam gelirinin yalnızca yüzde altısının bu çiftliklere döndüğünü göz önüne alırsak tablonun hiç de bu şirketlerin öne sürdüğü gibi olmadığını söyleyebiliriz. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde şirketlerin bilerek ve isteyerek çocuk işçileri kullandığı üzerine bir dava sürüyor. Davanın taraflarından aktivist Charity Ryerson, şirketlerin isterse bu iki yüzlülüğü durdurarak çocuk işçiliğe son verebileceğini söylüyor. Ryerson, şirketlerin son yirmi yıllık P R çalışmalarına ayırdığı kaynağa dikkati çekiyor ve çocuk işçiliğinin son bulması için hiçbir çabanın sarf edilmediğini belirtiyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti şirketleri bu konuda sıkıştırmaya devam edecek mi bilinmiyor. iki bin birde ölü doğan ve hiçbir işe yaramayan protokolün süresi de önümüzdeki yıl son buluyor. Peki bu şartlar altında çikolata yemeye devam etmek istiyor musunuz? Çikolata krizlerinizi yönetmek için alternatiflerinizi bizimle paylaşın.